Günün öne çıkanı.
Zaporijya Nükleer Santrali. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Rafael Mariano Grossi öncülüğündeki heyet, incelemelerde bulunmak üzere Zaporijya Nükleer Santrali'ne gitti. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Başkanı Grossi, Zaporijya'da basın mensuplarına kısa bir açıklama yaptı. Bölgedeki güvenlik riskinin ciddi olduğunu ancak yola koyulduklarını dile getiren Grossi, tamamlamamız gereken çok önemli bir görev var. Santraldeki güvenlik ve emniyet durumunu derhal değerlendirmeye başlayacağız ifadelerini kullandı. Ukrayna'nın güneydoğusundaki Zaporijya Nükleer Santrali, Avrupa'nın en büyük nükleer santrali konumunda bulunuyor. 6 nükleer reaktör bulunan ve 5700 megawatt saat elektrik üretim kapasitesine sahip santral, Ukrayna'daki toplam elektriğin %20'sini sağlıyor. Santral 4 Mart'ta Rusya tarafından ele geçirilmişti. Halen Rus ordusu kontrolünde olan santralin çevresinde topçu saldırıları yaşanıyor. Ukrayna ve Rusya bu saldırılar konusunda birbirini suçluyor.